Merhabalar, ben Selen Sonar, Juice Up firmasının kurucusuyum. Aslında IT kökenliyim, 12 senelik bir kurumsal geçmişim var. 2015 yılı civarında sağlıklı yaşama ilgi duymaya başladım ve sağlık koçluğuyla birlikte Juice Up firmasını kurdum. Sonrasında yaşam koçluğu olarak bunu genişlettim. Şimdi Juice Up firmasının yanı sıra koçluk yapıyorum. Bir yandan bale öğretmenliği yapıyorum ve kendime bale yapmaya devam ediyorum. Bir oğlum var 11 yaşında, bir tane de 4 ayaklı tüylü bir oğlum var. Juice Up firması aslında süt alerjisi olan bir çocuğu olan annenin ihtiyaçları doğrultusunda tamamen kişisel olarak başladı. Bu şekilde aslında etiket okumaya başladım. Yani dışarıda baktığımda etiket okumaya başladım ve ne kadar zor olduğunu gördüm özel beslenmesi gereken insanlar için. O zaman ne yiyoruz biz dedim. Evde süt çalışmalarım devam ediyordu. Çünkü çocuk süt içmiyordu ama çok seviyordu. Ben ama hani kalsiyum eksik kalmasın diye işte badem sütü dönüyorum, fındık sütü dönüyorum ama bir tat gerekiyordu. İşte muzlar ekledim, çilekler ekledim. Bu şekilde işte oğlumun çok beğendiği, işte dünyanın en güzel içeceğini yaptın anne dediği, hatta şu an ürünlerimiz de var, çocukluk aşkı ortaya çıktı. Daha sonrasında dedim yeşilleri deneyeyim. Öyle öyle kendim içmeye başladım. Bulduğumu karıştırıp. İstediğim şuydu ki bana çok iyi geliyor. Bu kime iyi geliyorsa o da buna ulaşabilsin. Bu şekilde Juice Up firması kuruldu. Şimdi ilk olarak sebzeler sabah kendi kutularına ayrıştıraraktan tarihleriyle soğuk odaya konulur. Daha sonrasında buradan ihtiyaç duyduklarımız önce yıkama alanına götürülür. Yıkama alanında ilk bir ön yıkama yapılır. İlaçlaması vesairesi yapılır, bekletilir. Daha sonra bizde farklı olarak bir de alkali suda bekletilir. Bu artık üzerinde kalan bütün tortuyu ayırması içindir. Maksimum vitaminiyle sebzeye sıkabilmek için biz minimum bıçak kullanırız. Yani sebzeleri, meyveleri kesmemeye çalışırız ama bazıları mecburen kesilmesi gerekebilir. Mesela ananasın kabuğunu ayırmamız gerekiyor. Daha sonrasında büyük bir cold press makinemiz var. Boru gibi bir kısmı var. Buradan içeriye gönderilir sıkılmak üzere. Makinenin sıkma sistemi şöyle çalışır. Herhangi bir bıçak olmaz, herhangi bir hız olmaz. Bu şekilde ısı çıkmaz. Çiğneyerekten sebzeyi, meyveyi suyunun sıkılacağı kıvama getirir. Son aşamasında pres kısmı vardır. Orada sebze meyve preslenerek sadece kendi sebze meyve torbasından suları dışarı çıkar ve bizim sebze meyve sularını topladığımız kaba boşalır. Bu kaptan direkt şişelere dolumunu yaparız. Kapatılması gerçekleştirilir ve daha sonrasında gönderiyi bekleyene kadar da soğuk odada muhafaza edilir. Ürünleri 4 gruba ayırırız biz. Bir tanesi yeşil detoks grubudur. Burada yeşil ana ürünlerimiz, yani gerçekten arınma amaçlı koyduğumuz sebze suyu dediğimiz ana ürünler bu gruptadır. Bir ara öğün dediğimiz fit grubu vardır. İşte metabolizmayı canlı tutmak için, tok kalmak için kullandığımız ürünlerdir. Üçüncü grubumuz kök sebze ve enerji grubudur. Bunlar genelde kırmızı renklidir. Hani pancarın verdiği bir renk vardır. Çift meyve dediğimiz gün içindeki enerji düşüşünü engellemek amaçlı konumladığımız ürünlerdir. Bir de protein grubu vardır. Bunlar da süt alternatifi olan, yani hani işte badem sütü, fındık sütü, kaju sütü gibi ürettiğimiz ürünlerdir. Bu dört gruptan da ürünler Taze Direkt'te şu an açık olarak mevcuttur. Müşteri isterse tek tek alabilir, isterse kendi setini oluşturabilir. Ürün isimlerinin de aslında hepsinin bir hikayesi vardır ve hepsi hem ürünün içeriğiyle, hem rengiyle, hem etkisiyle bağlantılıdır. Taze Direkt'le aslında çalışmaya başlarken bizim bir online platform arayışımız vardı ama bu bizi çok ürkütüyordu. Çünkü hızlı gönderi, stoklu çalışma gerektirebilir diye düşünüyorduk. Bizim üretim sistemimize tersti aslında. Ama Tazedirekt marka olarak, algı olarak o kadar bize yakındı ki onunla çok çalışmak istedik açıkçası. Biz kendileriyle konuştuk ve bir şekilde ortak çalışabileceğimiz bir platformu oluşturduk. Taze Direkt'te bu çalışma metodu aslında bizi olduğumuzdan bir adım ileriye taşımıştır. Kendi yapımızı da güncellememize, geliştirmemize yardımcı olmuştur. Bizde sistem şöyle işler. Müşteri sipariş verdiğinde en erken ertesi güne sipariş verebilir. Tazedirekt sayesinde biz bunu değiştirdik. Müşteri sipariş veriyor ve 2 saat içinde bu ürüne ulaşabiliyor. Juice Up'ın vermek istediği mesaj aslında Taze Direkt'le çok benzer. Ne yediğini önemse, çünkü sen ne yersen osun. Bir de iyilik yap, iyilik bul. Kendine iyilik yap, vücuduna iyi davran, etrafına iyi davran ve mümkünse bunu yay.